Evet, sevgiyle, saygıyla hepinizi selamlıyorum. Öncelikle de Erdoğan Başkanıma çok teşekkür ederim. Şöyle Karslıları bir araya getirdiği için candan teşekkür ederim başkanıma. Emeklerine sağlık.
Aynen.
Altındağ Deva Partisi Genel Başkanımızın da selamlarını nerede görsen dedi, nerede konuşsan dedi, bize selamlarını söyle.
Aynen.
Genel Başkanımız Ali Babacan'ın çoluk çocuğunuza, eşinize, dostunuza ayrıyeten hepsine selamları var.
Aynen.
Yani ben selamı üzerimde kalmasın bunu söyleyeyim. Çok güzel bize bir Altındağ hemşerimize de bir başkan gönderdi. Belediye başkanı adayı gönderdi. Sayın Doktor Kadriye hanımefendi. Donanımlı, inşaatçı, okumuş, her yerde de güzel anlatıyor. İnşallah hep beraber siz de bir destek verirsiniz hemşerimize. Selami Bey, ben encümenliğimiz garanti bizim bu anda. Ama başkanımızın da yani bu anda ikinci parti olarak çıkmak üzereyiz. İnşallah belediye başkanı da bir hemşerimiz buradan çıkarırsa ne mutlu size, ne mutlu bize. Saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Tekrar Erdoğan Başkanıma da hürmetler.